Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Neredeyim? Şöyle bayramdan sonra ilk defa Kasaplar Çarşısı'nı çekeceğim. Yoğun istek üzerine. Lütfen kanalıma destek olup abone olup yorum atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Adana Seyhan Kasaplar Çarşısı. Kurbandan sonra ilk defa çekeceğim. Kolay gelsin, bereketli olsun. Ne kadar? Karın?
Karın 50.
50 TL.
100.
Evet, mumbar 100 TL. Temizlenmiş karın?
60.
60. 10 TL fark var. Bura ne kadar? Aynı 100 TL. Burada 50 TL zaten.
Buyur abla.
Akciğere kaç diyorsun? Bir tanesi mi? Tanesi 100 TL. Kolay gelsin. Karnına ne istiyorsun?
50 lira abla.
50. Kaç istiyorsun?
150 lira.
Koyun mu dana mı?
Koyun.
150 TL. Temizlenmiş?
50.
50 TL. Aynı mı ikisi? Niye öyle? Bu daha pahalı olması gerekmiyor mu? Çünkü orada farklıydı fiyatı. Onun yüzden dedim abi. Kelle?
250.
250. Ayağı ne istiyorsun?
15.
Evet, şöyle koyun ayağı 15 TL. Dalak?
80 lira.
80. Dana kalbi? Neydi o?
Böbrek.
He.
O da aynı fiyat 80.
80 TL. Şöyle dana böbreği. En sondaki yürek mi?
Arkasındaki.
He.
O da dana yüreği.
Kaç lira?
150 lira kilosu.
Kilosu mu bir tanesi mi?
Kilosu.
Dana yüreği şöyle karşıda canlar 150 TL kilosu. Ciğer.
300 lira.
Koyun mu? 300 TL şöyle.
Koyun yüreğine ne istiyorsun?
150 lira.
Kilosu mu?
Aynı fiyat 150.
Hepsi mi 150? Evet, dana şöyle koyun yüreği de 150.
O da kiloyla.
Bu da kiloyla. Kaç tane çekiyor?
3 tane şeker bir kilo.
3 tane. Yağ kaç istiyorsun?
İç yağ o da 80 lira.
İç yağının kilosu 80 TL. Şöyle eser kasabı. Et niye satmıyorsun?
Et satmıyoruz abi, sakat.
Gitmiyor mu?
Yo, giden de var ama satan var. Farklı yerleri satıyor. Ama yan tezgah et.
He, onu biliyorum maşallah ya. <laughs> Kolay gelsin. Dana ciğeri mi? Kaç istiyorsun? 400. Dana ciğeri. Dalak, dana deme abi.
Yok, koyun o.
Kaç istiyorsun?
O 70 lira.
Evet, şöyle koyun yüreği 70 TL kilosu. Kaç tane çekiyor abi?
Belli olmaz. 10 tane de çeker. 15 tane de çeker. Belli olmaz.
10-15 çeker. Kelle paçaya ne istiyor?
150.
250 şöyle. En öndeki
O 200 lira.
ne?
Yürek.
Şu 150 TL şöyle dana yüreği. Aha. Temizlenmiş karın abi.
Kendiniz karış 150 milyon.
50 TL.
O 150 milyon.
Evet.
Var.
Şöyle mumbar 150 TL. Koyun ayağına ne istiyorsun abim? 15 TL. Evet canlarım, şöyle Gökhan Sakatat yazıyor. Gelirseniz abi yardımcı olacaktır. Bereketli olsun abi.
Güle güle. Başka meme istiyor mu? Fiyatını.
Bu ne kadar abi?
Bu meme 350 milyon kilosu.
Ne memesi? Dana mı?
Yok, koyun memesi.
Nasıl yiyorlar bunu?
Nasıl milyar ağzınla?
Hayır, nasıl pişiriyorlar?
Bunu ben ne bileyim.
Ha, sacda mı abi? Evet, şöyle koyun memesiymiş canlar. Ne kadardı?
150 milyon.
150 TL kilosu.
Al 30 lira.
Niye veriyorsun öyle diyorsun o zaman?
Ne bileyim, beynim gitmiş ya.
Şöyle 30 TL canlarım.
Ben verdim o birine söylüyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Sağ olun, Fatoş'un mucizeleri. <laughs>
<laughs> Adana lezzet durağı oldu. İyi misin?
Tabii aynen. İyiyiz, sağ olun, teşekkürler. Nasıl gidiyor, nasıl?
Çok şükür iyi. Sen ne yapıyorsun?
İnşallah belli bir kitleye ulaştınız. İyi.
Çok şükür.
Kaç istiyorsun abi?
Yani burada efendim?
Ne kadar şimdi?
Beyaz akciğer mi yoksa?
Beyaz akciğer.
Tanesi 25 TL.
25 TL.
Evet, şöyle bak taze tane.
Temizlenmiş karın. Evet, yeni kesilmiş.
Temizlenmiş karınlar da şu an çok uygun. 3 tane 100 TL ya da 40 TL şeklinde veriyor tanesini.
3 tane 100 TL ya da tanesi 40.
Evet. Evet.
Mumbar abi.
Bumbarlar şu an elimizde dana bumbar var, o da 100 TL şu an.
100 TL. Temizlenmiş ama.
Kuzu bumbar da 150 TL, evet.
Kuzu da 150.
Karaciğerlerimiz var böyle.
Ne kadar abi?
Kilosu 350 TL.
Koyun mu dana mı?
Dana. Koyun ciğer de şu an 700 lira. 700 TL. Yürekler var böyle.
Ne kadar abi?
140 TL.
Kilosu.
Taze, şöyle bakabilirim böyle.
Dana değil mi?
Tabii dana. Bu dana. O biri koyun. Bu da koç yumurtası.
Ne kadar abi?
Billur. Bu da 80 TL kilosu.
Kilosu 80 TL.
Böyle dalaklarımız var tertemiz böyle.
Ne kadar?
Kilosu 100 TL. Böyle böbreklerimiz var.
Dana mı abi?
Dana evet.
Ne kadar?
100 TL.
100.
Böyle kuzu böbreği var.
Ne kadar?
200 TL.
Kaç tane çeker abi?
Ortalama 12 tane çeker.
12 tane.
Yürek var böyle kuzu. Kilosu 150 TL.
Et abi.
Ekonomi kıymalık etlerimiz var. Lahmacunluk, köftelik, sarmalık, dolmalık bunlar. Bu da 300 TL.
Koyun mu abi?
Koyun evet. Artı kuzu etlerimiz var böyle.
Ne kadar abi?
Çok böyle herkese tavsiye ediyoruz. Gelebilirler.
Tabii ki ne kadar?
580 TL.
Evet, koyun şöyle kuzu 580 TL. Et canlar.
Damgalı, damgalı, mühürlü tertemiz böyle.
Evet, aynen mühürlü.
Kuzu pirzolamız var böyle, kalem pirzolası.
Ne kadar abi?
Onun kilosu da ne kadar? 580. 550'ye de sayarız ileride.
580 TL. Şöyle 500 de sayarım dedi pirzolayı abi.
Maksat vatandaşlarımız. Vatandaşlarımız kuzu kaburga da 400 liraya sayarız.
400 TL.
Vatandaşlarımız Buyurun.
Ya abi.
Kuyruk yağı.
Evet.
Bak kuyruk yağı da böyle burada.
Evet.
Kilosu 250 TL.
Abi daha et katmayacak mısın?
Evet, şu anlık bunlar var. Kesim yapıyoruz yavaş yavaş geliyor işte öyle o şey.
Ben erken mi geldim?
Biraz erken geldin evet.
<laughs> Anladım abi. Evet canlarım, şöyle ökmenler et ve sakatat göstereyim. Numarasını da bıraktım.
Ögmenlere geleceğim. Geleceğim bulacağım.
Abi iyi zayıflamışsın ha maşallah.
Tabii bir rejim.
Daha bıraktın mı, devam ediyor mu rejimi?
Yok ben yani şu an vücut şeylerim statüsü oturmuş.
İyi, çok şükür, iyi abim iyi. Hadi bereketli olsun, hayırlı işler abi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Temizlenmemiş kaç dayı? 50. Burası? Burası da aynı.
150 lira.
150 TL. Koyun mu dana mı dayı?
Ana.
Dana. 150 TL. Koyun?
O da 150.
Burası da 150. Ayak dayı?
15.
15 TL. Dana yağı abi? 100 TL. Şöyle akciğer. Şöyle 25 TL akciğer. Evet, şöyle kelle paça 250 TL. Koyun ayağı 15 TL. Üstüm battı ya. Dayı ciğer ne kadar? 800. 700 TL şöyle koyun ciğeri. Dalak ne kadar abi? Dalak 100 TL. Böbrek abim. Koyun. Şu. Şu. Şu şu. Ne kadar? Böbrek 150 TL. Dalak abi. 100 TL kilosu. Abi iç yağ. Kuyruk yağı. 200 TL şöyle iç yağda. Şöyle göstereyim bakın canlar. Lider et ve sakatat diyor şöyle. Numarasını da bırakayım. Gelirseniz yardımcı olacaktır.
Abla belediye mi çekiyor, ne çekiyor, kime çekiyor?
Erkek eti, derisi erkek eti.
Ne kadar abi?
Kemikli mi?
Evet.
Kemikli 500, kemiksiz 600.
Evet şöyle kemikli 500 TL. Dalak abi. Dalak.
Bu yürek kilosu 150.
Ha pardon. Pardon. Yürek 150 TL. Burası abi.
250 lira böbrek.
Böbrek 250 TL.
O etler 220 lira, et 220 lira.
Koyun mu abi?
Koyun ha.
Evet. 250 TL koyun eti şöyle. Bunun adı neydi abi?
550.
Neydi adı?
Pirzola.
Pirzolanın kilosu 500 TL. Şöyle kuzu. Burası abi kıyma
Şöyle var normal 580 lira.
580 TL et. Koyun değil mi abi?
He, bak şöyle var kemikli 480 lira.
Kemikli 480 TL.
Böbrek var burada 250 lira.
Böbrek 250 TL şöyle. İç yağ abim. İç yağ. Kuyruk yağı şöyle bir paketi 150 TL.
Fiyat var.
Bir paketi 150 TL.
İç yağı da kilosu 50 lira iç yağı.
İç yağının kilosu şöyle 50 TL.
50 lira.
Abi ayağı ne istiyor?
Ayak 15.
15 TL. Kelle abi.
Kelle 250.
Kelle 250.
İşkembe 50 lira.
İşkembe 50 TL.
Bunlar 180 lira.
Bumbar 180 TL koyun. Temizlenmiş abi.
60 lira.
60 TL. Evet canlarım, şöyle Hamit Sakatat. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın ablam, hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Ne kadar abi?
Ablam şöyle kuzu dalağımız var 80 lira.
80 kilosu mu 80?
80 lira ablam.
Kaç tane çekiyor abi?
Valla büyüklüğüne bağlı ablam. Büyük, ufağı var, büyüğü var. 8 gelir, 10 gelir, 12 gelir.
Tamam. Burası abi.
Kuzu dalağımız var, yüreğimiz var şöyle 150 lira.
Evet, kilosu 150.
Dana böbreğimiz var 100 lira.
100 TL dana böbreği.
Evet, fos ciğerimiz var 25 lira tanesi.
25 TL akciğer.
Ha, gel abi gel. Gel ablam. Abla beni de çek.
Söyle abi.
Şöyle ablam kuzu işkembemiz var, karın var ablam, temizlenmiş hazır 60 lira ablam. Şöyle dana şırdanımız var ablam şöyle. 100 lira ablam.
Şuradan 100 TL.
100 TL. Şöyle kuzu bumbarımız var ablam. 200 TL. Şöyle 180 olsun tamam. Dur hadi.
Burası abi.
Burası kuzu karnımız var ablam, kirli karın.
Tamam.
50 lira.
50 TL.
Toplu kellemiz var ablam.
Tamam.
250.
250 TL. Ayaklarımız var şöyle koyun ayaklarımız var ablam. 15 TL temizlenmiş hazır.
Evet canlar. Abinin ismini şöyle bir daha alayım. Hamit Sakatat.
Hamit Sakatat herkesi Hamit Sakatat'ta bekliyoruz efendim.
Hayırlı işler abi. İnşallah inşallah.
Bütün Adana halkına.
Hadi bereketli olsun abim.
Evet, çıkın çıkın gelin buraya.
İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Evet canlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.